Neyi sebepsiz yaşadım bilmiyorum. Bilemediğim ruhlar dolaşıyor içimde. Olsun be, hiç önemi yok. Ben aşkı sende sevdim ya, o bana umut veriyor. Umut. Susmak gibiydi belki aşk. Ama kendimle anlaşamadığım bir ben varken içimde, seninle gülüşlerim nasıl anlamlı kalabilirdi? Söyle, söyle bana, seni nasıl anlayabilirdi? Ben zaten yeterince doluyum. Bilinmez ruhlar dolaşıyor içimde. Her saat başı kendime sus diyorum. Sensiz yakalasam beni, bütün hırsımı alacağım. Ve ben seni sevmek için yeniden doğacağım. Yeniden. Seni sevmek için yeniden doğacağım. Şimdi bilmediğim bir şarkı var her yerde söylenen. Sevgiden, mutluluktan, sevgiden uzak. Ne acı, ne acı biliyor musun? Senin olmak, sende olmak, sensiz olmak. Biliyor musun?